Merhaba, Sumipod'a hoş geldiniz. Ben Sümeyye. Burada yalnız kaldığınız anları daha anlamlı ve keyifli hale getirecek ilham verici konuşmalarla karşınızdayım. Hazırsanız birlikte keşfe çıkalım.
Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bir soruyla başlamak istiyorum. Yalnız olmakla aranız nasıl? Yalnız kalmakla, yalnız başınıza bir şeyler yapmakla. Bir süre kanalın ilk kayıtları yalnız başına yapılacak şeylerle alakalı olacak. Ee, bu bölümde yürümek üzerine konuşacağız. Ee, ben buna giriş yaparken siz de sorduğum ilk soruyu, yalnızlığınızla olan durumunuzu da bir taraftan düşünebilirsiniz. Bu kayıtlara kişisel günlüklerde diyebiliriz. Çünkü bu kayıtlardan önce büyük bir araştırma, büyük bir arka plan kurmadan bunlara başlamayı planlıyorum. Başlıyorum daha doğrusu. Kayıt alırken bir başlangıç yapmanın ne kadar zorlayıcı olduğunu da bir taraftan heyecan verici olduğunu da anlıyorum. Birine seslenmek, birinin sizi duyacağını bilerek konuşmak da ayrı bir, bir duygu yaratıyor. Yaklaşık bir süre önce, bu beş altı ay kadar öncesi bir anda evet ben yürümeliyim deyip yürümeye başladım. O ilk an hatırlamıyorum bu arada. Ama beş altı aydır hayatımda düzenli olarak yürüyorum ilk defa. Hayatımda bu kadar uzun süreli yürüdüğüm bir dönemdeyim. O ilk başlatanın ne olduğunu bilmiyorum ama hareket etmek, bir mesafe almak, bir beklentiye girmeden çıkmak ve yürümek bana iyi geldi. Bana iyi gelen sadece yürümek olmadı. Bunlarla beraber birçok eylemde yalnız başına ol, yalnız başıma olmamı destekleyen şeyler. Bunları görünce bunu artık tek yapmak yerine sizinle de paylaşmak istedim. Bu bir anlamda kendi tecrübelerimi, bu tecrübeyle ne yaşadığımı sizinle paylaşmak demek. Burada kendi üzerime büyük bir beklenti kurmuyorum. Dinlenilmek, sadece bunu yapmak ve paylaşmak istiyorum. beş altı ay önce sadece yürümeye başlamadım. Bir taraftan ses günlükleri tutuyorum. Evet. Ee, ilginç. Hayatın bir dönemini kayıt altına almak, bunu fotoğrafla değil bir sesle yapmak ilginç. Ee, din, geri dönüp çok dinlediğim kayıt olmadı. Çünkü böyle bir ses tonumu bulmak, kendimi dinlemeye alışmak, belki konuşmaya alışmak için e, yaptığım bir alışkanlık bu. Sonra hep hikaye şeydir ya, podcast yapsak. Bunu bir iki arkadaşımla daha önce denedik. E, ama bunlar böyle nihayete varan, sonuca giden şeyler olmadı. Bu kez kendi başıma bu kararı alıp yapmak istiyorum.
Tek başına yapılacak şeyler. Hmm, podcast kaydı yapmak da olabilir. <laughs> Yürümek, hareket etmek. Podcast boyunca, bu kanal boyunca da hmm, oturup bununla ilgili okumak, yazmak, dinlemek büyük bir arka plan değil. Hayatta bununla ilgili kendi tecrübelerimden yola çıkan bir sesi bulmaya çalışıyorum. Ben herhangi bir konu hakkında, bugünün konusu yürümek, bununla ilgili ne konuşabilirim, nasıl konuşabilirim, bunu da görmek istiyorum bir taraftan. Biraz sesimi de açmaya çalışıyorum, buna alışmak istiyorum. Yürümek, hareket etmek. İnsanın kendisiyle uyumlu, insanı zorlamayan bir eylem. Kendi hızınıza ve ritminize göre hareket etme özgürlüğünü hissettiğiniz eylemlerden biri. Ve bunu yapmak için çok büyük şeylere ihtiyacınız yok. Bu kararı almanız gerekiyor. Sonra bir rota belirlemeniz. Bu belirli bir rotada olmayabilir. Bir spontanlığa da yer verebilirsiniz. Sonra ayakkabınızı giyip çıkmak. Bu kadar. Sizin için bu işi en kolay kılabilecek halde yapmak. Bu kadar ay boyunca çok benzer bir rota üzerinde yaklaşık kırk elli dakika boyunca yürüyorum, yürüdüm. Buna karar verdim, buna başladım. Bazı günler çok zor oldu, bazı günler bunu arzuladım, istedim. Bedenimin hareket ediyor olmasını, mesafe almayı, bir başlangıçtan ve belirlediğim bir sona doğru gitmeyi ve bunu görmeyi istedim. Benim için sanırım bu süre boyunca en etkileyici olan şey, zihnimde var olan bir dağınıklığın, yavaş yavaş bulanıklığın yok olmasıydı. Bu çok ilginç. Çünkü yürümenin böyle bir şey yapabileceği bana daha önce söylenmemişti. Yürümek üzerine okumuşluğum, belki başkalarının tecrübesiyle karşılaşmışlığım olmuştu daha önce ama yürümenin böyle bir şey yapacağını bilmiyordum. Yani bedeni hareket ettirerek zihni rahatlatmak ve çok ezberden de olabilir, çok biliyor da olabiliriz ama bizatihi tecrübe etmek ilginçti benim için. En ilginç şeylerden bir tanesi buydu. İkincisi, görece şehirden daha küçük bir yerde yaşıyorum. Aldığım mesafede doğanın içinde olduğum her an manzaranın bana sunduğu o görüntüyü sürekli olarak değişmesi ve çok ufak adımlarda değişmesi. Bu çok ilginçti. Perspektifin, o manzaraya yaklaşmanın, oradan uzaklaşmanın getirdiği görüntüler her defasında bir farklılık sunması ilginçti. Yakın zannettiğin şeyin uzakta olması, uzak olduğunu düşündüğüm şeyin yakınlaşması, çok daha kısa süreceğini düşündüğüm şeyin uzaması. Bunları görmek de ilginçti bir tecrübe bilgi olarak. Ondan sonra altı yedi ay diyorum ama Aralık'tan beri sayabiliriz. Şu an e, bu kaydı alırken Ağustos'un ortalarındayız. Yani Aralık iki bin yirmi üç ama düzenli olması beş altı ay. Mevsimi görmek, mevsim. Yani kışı geçirirken bir yol, o mevsim yavaş yavaş sıcağa dönerken gün içinde o mesafeyi görmek, o yolu görmek, bunların hepsi de ilginçti benim için. Daha önce dikkat etmediğim, gözümden kaçan detayları görmeye başlamak. Bazen de şunu hissetmek, bir çocuk gibi neden yol aldığını bilmeden ilerleme duygusu ve o özgürce hareket etme duygusu da bu yolda karşılaştığım şeylerden biriydi. Bunu paylaşmak istiyorum çünkü daha önce birinin bana yalnız başıma yapabileceğim ve beni her anlamda fiziksel olarak, zihinsel olarak rahatlatabilecek bir eylemin ama bu taraflarıyla yürümenin bana bunları getirebileceğini söylemesini isterdim. Çünkü bunu başlatmak için bir izne de ihtiyacınız yok. Bir gerekliliğe de ihtiyacınız yok. Bunu yapmayı istemek ve yapmak. O sıralarda Atomik Alışkanlıkları okuyordum. Kitabın bir alışkanlığı edinirken bunu nasıl kolaylıkla yapabileceğimize dair trikleri de vardı. O şeyi görünür kılmak, cazip kılmak ve kolay kılmak en önemli etkenlerden biri. Kendim için iyi bir şey yapmak istiyorum deyip bunun en kolay yapabileceğim şeylerden birini sıralayıp ah yürümek varmış, tamam bunu yapayım. Ee, işte bunun için belli bir saat seçmek, ee, bunu yapmadan önce çok düşünmemek. Çünkü bir ağırlık çökebiliyor. Hayır, yapmak istemiyorum. Ee, öğrendiğim şeylerden bir tanesi de yani fiziksel olarak yapılabilecek eylemleri düşüncenin konusu yapmamak. Yani o şeyi yapmayı düşünmemek, o şeyi yapmak, sadece yapmak. Bilinçli bir tercih, seçim ve onu başlatmak ve yapmak ama yapmadan önce, o eyleme, fiziksel eyleme geçmeden önce bunu düşüncenin konusu yapmamak o şeyi kolaylaştırıyor. Yani e, o şeye başlarken bunun için çok küçük, işte beş dakika, on dakika yürüyüp döneceğim demek. E, ve vücut o şeyi yapmaya başladıkça ona alışması da çok kolay oluyor. Deneyin, siz de göreceksiniz. Bu yol boyunca yaptığım şeylerden bir tanesi de podcast kayıtları dinlemekti. Yani benim için yürüme vakti hem zihnimi rahatlattığım, bedenimi hareket ettirdiğim, bir yol kat ettiğim bir aşama, bir taraftan da zihnime iyi gelecek, bana iyi gelecek şeyleri dinlediğimde bir yol. Ee, podcast'te başlama neden motivasyonlarımdan biri bu dinlemeler. Yani birinin e, profesyonel olarak tabii ki yaptığı, anlattığı şeyleri dinlemek, bu yola eşlik etmesi, o yalnızlığı e, daha da zenginleştirmesi benim hoşuma giden şeylerden biriydi. Ben de konuşmak istiyorum dedim. Ben de anlatmak istiyorum. Son günlerde kendime sorduğum bir soru var. E, yalnız başına yapılacak şeyleri yapmaya zaten çok alışkın biriyim. Arkadaşlarım, ailem, hayatımda olan insanlar olmasına rağmen, rağmen hoş olmayabilir. Evet, bunlar var ama kendi başıma kaldığımda, çünkü kendi başıma kalabilirim. E, hayatta yapmak istediklerim, yapacaklarım bazen bir yalnızlığı da getirebilir. Bunun uzlaştığım ve barıştığım bir şey olmasını istiyorum. Kendimle konuşmanın, kendimi var etmenin, kendim için iyi bir hayat dilemenin, bunu yapmaya uğraşmanın kolay olmasını da istiyorum ve güzel olmasını da istiyorum. Bunu güzelce yapabilmek istiyorum. Bir iyilik hali istiyorum hayatta. Ama bunun yani çok uzun süredir bu tür alışkanlıklarım var. Bir tasarım eğitimi alan biriyim. İç mimarım. Ee, yaratıcılık ve sanatla ilişkili şeyleri yapmayı seviyorum. Çizmeyi, okumayı, bunun üzerine konuşmayı, bizatihi yapmayı, tasarlamayı, düşünce sürecini geçirmeyi çok seviyorum. Ee, şehirde hareket etmek benim için çok heyecan verici bir şey. İnsan hikayelerine, insanların yaşadıkları tecrübelere çok göz kesilebilen biri değilim. Dinlerim ama bir mesafem vardır. Ee, iyi bir gözlemci değilim mesela. Bunu arzulayan biri de değilim. Oturup insanları izleyebilen biri değilim ama şehir, mekan, bunun peşinde koşmak, spontan bir şekilde bir şehirde yürümek hayatta en zevk aldığım şeylerden biri. Ee, bunu bana içinde olduğum bir iş alanı getirdi ama sizler için öyle olmayabilir, öyle olmasın. Bir şehirde gezmek, bir rota edinmek, orada dinlenmek, durmak, bakmak, hayatın içinde olmayı çok derinden hissetmek, bunu kayıt altına almak, bunu hangi araçlarla yapabiliyorsanız. Benim için bu dünyada olmanın görüntüsü genel olarak görsel materyaller üzerinden, yani çizmek çok özellikle e, yazmak onlardan biri değil. Çok severim okumayı, bununla uğraşmayı ama e, eğer dünya benimle bir görüntüye kavuşacaksa, bir ürüne, bir sonuca, bunun imajlı olmasını seviyorum. Fotoğraf çekmek de onlardan biri. Ee, çok basit orada da yani. Ee, yalnız başına da olabilirsiniz ya da bunu yapmayı seven insanlar var. Bir defter, bir kalem ee, ve bir rota, bu kadar. Yani bunu böyle kişisel tecrübenizi zenginleştirmek için bir yol olarak düşünebilirsiniz. Denemenizi de isterim. Ama benim beş altı aydır tecrübe ettiğim şey, şehirde olup o yaratıcı tecrübeyi edindiğim şeyden biraz daha farklı. Daha böyle fiziksel, biraz daha doğanın içinde, ee, biraz daha bilinçli ve farkında olarak hani her gün yürümeye çalışarak yaptığım bir şey.
Ama sorduğum sorulardan biri şuydu. Bunu tek başına yapmayı seviyorum. Evet, beraber olmayı sevdiğim anlar da var. Ama ben sanırım bu yalnızlığı sadece kendim için yaşıyorum. Yalnızlık öyle bir şey. Tabii ki. Ee, bunun zenginleştirmeye, iyi kılmaya çalışıyorum. Ben zengin kılmaya çalıştıkça başkaları buna dahil oldukça bu daha da tadı artan bir şeye dönüşüyor. Bunu görmek de çok güzel. Ben bir başkası için bu anlamda ne yapabilirim ve sanırım çok yeni yeni sorabiliyorum. Ben bunu yaşıyorum, bunun deneyimini hissediyorum. Bu yaratıcılığı farklı şekillerde ortaya koyuyorum. Ben bunu bir başkasıyla nasıl bağ kurarak yapabilirim sorusu bu podcast'te çıkarttı. Bunu yalnız başına yaparak ama bir başkasıyla bağ kurmayı dileyerek. Birçok şey istiyorum gibi gözüküyor. Böyle bugün anlatacağım şeylerden biri. Başlangıcını yapmak çok zor oldu. Ee, bunun bir süreç olduğunun farkındayım. İlerledikçe daha rahat konuşacağımı, sesimi daha duyurmayı isteyeceğimi biliyorum. Ee, evet, yürümekten biraz daha bahsetmek istiyorum. Ee, bu podcastlerin böyle yirmi dakika yaşayan bir süresinin olmasını istiyorum. Bunu bir alışkanlık edinme süreci olarak da yapmak istiyorum. Ee, dedim ya, dünyada bir görüntü istiyorum ve bu görüntünün imajlı olmasını seviyorum. Ses benim için çok uzakta kalıyor. Böyle sıralarsak işte görüntü, imaj, ee, ondan sonra yazmak, okumak gibi tecrübeler tasarlamak, e, madde ve daha sonra ses geliyor. Ee, müzik dinlemeyi, farklı farklı sesleri duymayı, podcast dinlemeyi çok seviyorum ama sesimi duyurmak, bunda başkasını ortak etmek e, benim için de yeni bir tecrübe. Bu zorluğu beraber kat edeceğiz. Kat edeceğimize inanıyorum. Ee, yürüyün. Yürüyün. Bunun başlatanı ne olursa olsun. Yürüyün. Kendiniz için günlük bir program belirleyip işte şu saatler aralığında, sabahın erken vaktinde, akşamın şu vaktinde, yazın şu aralığında, kışın şu vaktinde ben yürümek istiyorum. Bu kadar. Ee, daha sonra hareket ettikçe o karmaşık olan zihin hali biraz daha rahatlayacak. Biraz daha rahatlayacak. Kendi sesinizi, ne yaptığınızı, ne olmasını istediğinizi biraz daha yakından duyacaksınız. Yani en kötü bedeniniz için iyi bir şeyler yapmış olacaksınız ki bu en kötü değil. Ee, böyle benim tecrübelerim bu süreç boyunca böyleydi, ilginç bulduğum şeyler. Buna nasıl başladığım ve bunun sonuçlarından biri olarak podcast'e başlamak. Ee, evet, bana verdiği en ilginç sonuçlardan biri de burası olsa gerek. Kayda alırken karşımda biri var ve onu anlatıyorum gibi hissediyorum. Dediğim gibi bunları anlatırken, bunları konuşurken bir program ve hazırlanmışlık değil. Benim bugüne kadar edindiğim tecrübeleri bununla ilgili ne söyleyebileceğini, söyleyeceğini merak etmemden ötürü bu kaydı da alıyorum.
Evet, yalnız başına yapılacak şeyler. Sizden de eğer bu tecrübeye sahipseniz, düzenli olarak yürüyorsanız, bunu yalnız başınıza ya da bir başkalarıyla yapıyorsanız, bunun sizin hayatınızda nasıl bir yeri varsa bunu da dinlemeyi isterim. Ee, bu konuşmanın bu anlamda size ilham verip vermediğini de merak ediyorum. Ee, aa, dün de yürüdüm. Dünü biraz anımsamaya çalışacağım. Ee, yaz olduğu için çok sıcak bir vakitte değil, daha böyle akşamın serin vaktinde çıkmayı seviyorum. Rutinimi ve kendimi dışarıdan nasıl gördüğümü anlatmak istiyorum. Ee, hazırlanıyorum ve bunu çok uzun süre yapmıyorum. beş dakikamı alacak kadar bir hazırlanma. Günlük bu yürümeyi kolaylaştıracak kıyafetler. Her gün hazır bunlar yani. Çünkü bununla zaman kaybetmek, bunun bana çok zor gelmesini ve yürümeyi istememe bir bahane olmasını istemiyorum. Bunu engellemesini istemiyorum. Ondan sonra çıkıyorum. Ee, yürüyebileceğim kesintisiz bir rota üzerindeyim. Bu yola başlıyorum. Ee, bununla beraberinde müzik dinliyorum ya da bir podcast dinliyorum. Ee, o gün ilgimi çeken. Ee, çok kez eşlikçisi olmuş bu yolun. Belki de bir ses olmadan bu yolu alabilmeyi denemem gerekiyor. Ee, bu biraz fazla gelebilir. Çünkü çok tek başınıza kalıyorsunuz. Ee, gerçekten yeryüzünde olduğumu, yere adımladığımı, etrafımı, kendimi çok yoğun derecede hissetmeyi duyumsadığım bir andan bahsediyorum. Yol alıyoruz, mesafe alıyoruz. Dünyanın bir insan için herhalde yapacağı en basit eylemlerinden biri. Çünkü başkaları da yürüyor ama siz işte belki de bunu bir amaç edinmeden başlatıyorsunuz ve o yolu alıyorsunuz. Bir manzaraya denk geliyorsunuz. Artık evler azalmış. İnsanlar tek tük. Bir dinginlik var, akşamüstü dinginliği var. Güneş arkanızda batacağını biliyorsunuz. Ara ara göz çevirip onun ne olduğuna bakıyorsunuz. Yeryüzünde insan olarak var olmanın basit ama derin anları. Bunu önemsiyorum. Dünyada olmaklığın yoğun bir derecede duyums- duyumsanma halini seviyorum. Etrafımın farkında olmayı, görmeyi, onu düşünmeyi, algılamayı. Mesafeyi almaya devam ediyoruz. Duraklar veriyoruz. Girdiğimiz, içerisinde tekrar ettiğimiz yollar var. Onu tekrar kez, tekrar kez alıyoruz. Bir dağ görüyoruz. O kadar büyük ve heybetli ki ama ona yakınlaştıkça küçülüyor ve azalıyor. Ağaçlar. Her biri nasıl var oldularsa öyle var olmaya devam ediyorlar. Dünyada olmanın başka bir hali. Göz göze geliyoruz, karşılaşıyoruz. Kısa insan konuşmaları.
Rahatlıyorsunuz ve birilerine selam vermek, birileriyle konuşmak daha da kolaylaşıyor. Bir taraftan bazen de hiç dünyayı görecek haliniz olmuyor. Bu da yanlarından biri. Öyle. Sonra o yolu yavaş yavaş güneşle beraber kapatıp bir eve dönüyoruz. Eve dönmeye tekrar hazırlandığımız bir yol. Yeniden nefes aldığımız, yeniden düşündüğümüz, yeniden toparladığımız, zihnimizin daha da berraklaştığı, rotasını, gittiği yeri daha algıladığı bir tecrübeye ve deneyime dönüşüyor yürümek. Bazen bir cevap bulamadığımızda, yolu aydınlatamadığımızda, bir sonu göremediğimizde bu yolu yürümek, yürümenin kendisi bunun fiziksel olarak pratiğini yaptırıyor bize. Biz daha sonra zihnimizde de varacağımız yerlere, alacağımız mesafelere dikkat kesilmeye başlıyoruz. En nihayetinde baştan sona dönmek, başladığın yere dönmek, dönmeyi değil, o yolu almanın kıymetini de öğretiyor. O tecrübeyi, o yolu yaşamış olmak varmaktan daha önemli hale geliyor. Öğreniyoruz. Kendimizi, olduğumuz yeri, dünyayı, onunla tekrar bağ kurmayı, kendimizle tekrar bağ kurmayı. Böyle. Yürümenin bendeki tecrübeleri böyleydi. Sürçülisan ettiysek affolunsun. Tekrar ettiysem bir konuşmaya dalmak, bunu bir akış halinde yapmak kolay değil. Sizinle beraber bu podcast, podcast büyüdükçe öğreneceğim şeylerden biri olacak. Benim tecrübem böyleydi. Yalnızlığınızı sevin. Yalnız olmanızı kendinize. Evet. Bir sonraki bölümümüzde neyi konuşacağız? Yalnız başına yapmanın en büyük eylemlerinden biri olan okumayı konuşacağız. Görüşmek üzere.